İyi günler, işte siparişleriniz. Ah, teşekkürler Bay Yükleyici. Şimdi bakalım benim kutumda ne varmış. Ah, pembe paspas. Mükemmel canım, evime ağları göz kamaştırıcı bir şekilde temizlemek için kesinlikle bana uygun. Ah, ne büyük bir örümcek. Umarım bu kadar korkudan saçlarım beyaz olmamış. Oh hayır, bu büyük bir örümcek. Of, of, şimdi burada otur canavar. Şimdi tüm örümcekleri elektrikli süpürge hapishanesine götüreceğim. Peki bana ne koydular? Ah, lastik eldivenler. Pekala, şimdi gelecekteki hayalimdeki evdeki çöpleri temizleyeceğim. Ağlar gitsin, harika. Vay canına, kim? Ne? Evet, ben vay canına ne olduğunu biliyorum. Bu pembe halı bana çok yakışıyor. Ama ona evin etrafını sarmak için ihtiyacım var. Bu yüzden bir zımbalayıcıyı alıp evi inanılmaz yumuşak pembe halıya kaplamaya başlıyorum. Bu rengi çok beğendim. Yeni pembe tarzımı mükemmel bir şekilde vurguluyor. Aa, biliyorum. Çok iyi. Şimdi ise saçınızı biraz düzeltmemiz gerekiyor. Ama benimkine değil, evinkine. Her zaman güzel olabilmek için kendime yaptığım bakımı aynısını yapacağım ona. O, peki kim orada ne yaptı? Oo, pembe bir yün parçası. Ama baksanıza benim Pringles yemeklerimin tenekelerine. Onları boşuna toplamadım bu kadar zamandır. Onlara tam bu için ihtiyacım var. Ve bu arada en sevdiğim mavi jelibon harika olacak. Ama hepsi bu kadar değil. Oreo'yu kutuya koyacağım. Mükemmel. Baksanıza bu bayrağa. Ay Mia, ne yapıyorsun? Aa, ben mi? Balonları şişiriyorum. Bu sarı balonlar evimin tasarımı için harika olacak. Her şeyi şişirmeniz gerekiyor. Tüm balonları havaya uçurmanız gerekiyor. Böylece burada bir ev yeterli olacak. Ah, çok yoruldum. Oo, iyi misin? İyiyim. Anneciğim. Evi dekore etmeyi çok istedim. Tamam, aşağıdan başlayacağım ve en tepeye gideceğim. Bu sarı balonlar bana uzun sosisleri hatırlatıyor. Çok komik görünüyorlar. Evet, her şey hazır. Muzlar çok lezzetli ama daha fazlasına ihtiyacım var. Bir delik açıyoruz. Ve içine bir muz koyuyoruz. Harika. Şimdi her şeyi sulayıp bekliyoruz. Vay canına, ne kadar havalı bir ağacım büyüdü. İşte benim en sevdiğim muzlar geliyor. Tamam, burada kesinlikle dinlenebileceğim bir sandalyeye ihtiyacım var. Mükemmel. Şimdi ise dinlenelim.
Vay be, muzlar. Sanırım birkaç tane yersem komşum için bir sakıncası olmaz. Ne yapıyorsun burada? Hayır, yiyemezsin. Oh, tamamdır. Yakaladı beni. Pekala, acilen bahçeme bir şeyler düşünmem gerekiyor. Tabii ya, benim arabam var ama nerede kullanacağım? Şimdi büyük bir yarış pisti toplayacağım. Evet, burada ve burada. Hazır. Ne kadar havalı. Mükemmel. Ah, tamam erkekler, hep aynısınız. Aa, bu çocuk oyuncakları mı? Ama burada daha ilginç bir şey var. Küçük bir alet seti ve salıncaklarımın parçaları var. Tek yapmam gereken toplamak. Şimdi iki saniyede hallettim. Hazır pembe salıncaklarım burada, tek boynuzlu bebeğim oynayabilir. Şimdi ise posta kutusunu kesinlikle eksik olduğunu biliyorum. Vay be! Hmm, benim de posta kutusuna ihtiyacım var. Farklı ülkelerden arkadaşlarım bana sık sık yazıyorlar. Onu nasıl süsleyeceğimi biliyorum. Çiçeği boyaya batırıyoruz ve yapıştırıyoruz. Oo, biliyorum ne yapacağımı. Tanışın, su aygırı Bob. Pastalarımı o koruyacak. Herkese merhaba, ben postacı Sam ve size posta getirdim. Ne kadar güneşli bir posta kutunuz var hanımefendi. İşte mektubunuz. İyi günler Biden. Size de bir mektup getirdim. Aa, bu ne böyle? Aa, beni ısırdı. Sana mektup getirmeyeceğim asla. Aman tanrım anneciğim, burası çok güzel. Ee, merhaba güzellik. Aa. Üzgünüm, bilerek yapmadım. Aa, bu biraz iyi olmadı. İşte mektubunuz evrenimin hanımefendisi. Aa, teşekkürler. Gitmem gerekiyor. E, arabalarım beni memnun etmiyorlar. Of ya. Tabii ya. Ben daha evde hiçbir şey yapmadım ki. Hayalimdeki odayı hemen yapmalıyız. Aa, burası ne kadar boş. Kesinlikle burada havalı bir şeye ihtiyacım var. Ve duvarlardan başlayacağım. Mavi boya duvarlarda mükemmel görünecek. Şimdi her şeyi boyayacağız. Vay be, aslında boyama işini bayağı sevdim. Bundan sonra aynen halı. Yumuşak bulmacalar gerçek bir erkeğin odasında kesinlikle etkileyici görünecek. Çok havalı. Ve eksik olan tabii ki oyuncaklarım. İşte buradalar. Pekala. Her şeyi asalım. Oh. Evet, harika oyuncağım da Huggy Wuggy'yi unutuyordum neredeyse. Hazır.
Baksanıza bu Minecraft oyuncaklarına. Ve şimdi bu domuzcuk. Oh, işte bu da masa yerinde mükemmel olacak. Oo, onun üzerine zaten koyacağım bir şey var. Hamsterim için bir ev. Benim küçük hamsterim Pete. Aa, tanışın onunla, benimle birlikte yaşayacak. Sandalye benim için ve görünüşe göre her şey hazır. Süper. Ama şimdi dinlenip küçük arkadaşımla biraz eğlenebiliriz. Bana oyunlarda şans getiriyor. Hayalimdeki odam oldu. Çok mutluyum. Bu inanılmaz derecede havalı. Ah, ben de odamı denge gibi donatmak istiyorum. Ama önce tırnaklarımla ilgileneceğim. Ah, bu pembe tırnaklar herkesi delirtecek. Hey, duvarlar neden bu kadar korkunç beyaz? Böyle olmaz. Acilen, acilen pembeye boyuyoruz. Aa, ne kadar tatlı. Şimdi tüm odaya kalpler çizdik. Sana da al. Aa, boyadık. Mükemmel odam. Ah, bu boş bir zemin mi? Vay be, berbat. Şimdi pembe halı çok moda. Birkaç kalp ve güzel bir led ışık gereksiz olmayacak. Harika. Herkese tatlı öpücükler gönderiyorum. Ha, bu da ne böyle? Bu süper uzun kolları olan pembe bir zürafa. Aşağı eserim. Mükemmel. Bu masa burada harika olacak. Tam da eşyalarımı koyacak yerim yoktu. Ama burada aynalı güzel bir masa olacak. Böylece her gün güzel olabileceğim. O makyajımı yenilemeliyim. Muhteşem. Saçlarım yumuşacık ve iyi bir parfüm başarının anahtarıdır. Bu yüzden bol bol püskürtelim. Harika odam var ve işte kediciğim. Dünyadaki en tatlı kedicik. Hmm, bu beyaz duvarlar beni üzüyor aslında. Bunu acilen düzeltmemiz gerekiyor ve benim harika bir fikrim var. Öncelikle duvarları sarıya boyayalım. Böylece daha parlak ve pozitif hale gelelim. Boyayı döküyoruz ve bir ruloyu daldırıyoruz. Duvarları boyamayı severim. Şimdi güneş çizeceğim. Size iyilik ışınları ve gülümsemeler gönderiyor. Biraz daha. Güzellik. Harika. Mükemmel sarı. Sizi de boyayacağım. Harika. Duvar hazır. Her şey sarı. Aa, bir dakika. Baksanıza zemine. Aa, o biraz daha kum istiyor. Plaj kumuna bayılıyorum. Çok yumuşak ve sıcacık.
Hadi biraz daha ekleyelim. Mükemmel oldu. Şimdi ise duvarlara posterler de yapıştırıyorum. Ya işte burada ve burada. Bunların çiçeğim de havalı ve ördeklerim. Baksanıza, bak bak. Aa, çok tatlı ve yumuşacık. Tamamdır. Burada bir masa olacak.
Okay.
Ve o harika görünüyor.
Duh.
Ayrıca küçük bir sandalyeye de ihtiyacım var. Bu sarı şişme simit mükemmel uyum sağlayacak. Harika. Burası o kadar havalı ki ukulele oynamak bile istedim. Nasıl oldu? Aa, biraz daha. Mükemmel. Ve sevgili evcil hayvanımın fotoğrafı. Çok tatlı, ona bayılıyorum.
Hey.
Bu arada Richie'nin kendisi nerede? Gel buraya tatlım. Merhaba. Hadi oynayalım. Birlikte söyleyelim. Yorumlarda hangisini en çok beğendiğinizi yazın. Arabamızın böyle benzemesini istemiyorum. Neler oluyor? Jill, ne yapacaksın? Zaten güzel arabamı mükemmel bir şeye dönüştüreceğim. Yumuşacık, pembe ve çok tatlı olacak. Tıpkı benim gibi. O zaman herkes bu bebeğin kime ait olduğunu bilecek. Kulakları da fazla olmaz. Baksanıza şuna, ne kadar güzel. Ve bu arada önünde tatlı bir burnu var. Pekala Ted, arabamın daha havalı göründüğünü kabul ediyor musun? Hı, aynen. Artık fazla oldu ya. Hmm, tamam buldum. Neden ihtiyacınız olan her şeyi internetten sipariş etmiyorsunuz? Dostum, her şey çoktan geldi. Arabayı süslemek mi istedin? Teşekkürler. Onu süsleyeceğim. Jill kıskançlıktan çatlayacak. Önce arabayı siyah boyayla boyayacağım. Oh evet. Bakın ne kadar acımasız görünüyor. Pırıl pırıl. Aa, ama hepsi bu kadar değil. Tekerlekleri de boyamam gerekiyor. Ve daha da havalı hale getirmek için onlara bir zincir ve sivri uç takacağım. Böylece herkes arabama yaklaşmaktan korkacak. Ve ateş şeklindeki desenden de daha güzel bir şey olamaz.
Awesome!
Jill, şimdiden beni kıskanıyor musun? <gasps> Ne? Öyle mi? Sorun değil. Bir sonraki hamlede görüşürüz.
All right, all right, all right.
Baksanıza takipçiler, zincirim nasıl? Nasıl buldunuz? Evet, çok havalıyım ve çok havalı arabam var. Jill ne yapıyor? Eğer Ted mücadelemizin bu şekilde sona erdiğini düşünüyorsa çok yanılıyor. Arabayı dışarıdan güzelleştirmek bir konu ama içinde de aynı güzel olması gerekiyor. Aynı pembe ve yumuşacık.
Birkaç peluş oyuncak da fazla olmayacak. Ve direksiyonu neden süslemiyorum? Şimdi tamamen farklı bir konu. Böyle bir arabada güzel bir köpek de alabilirim. Baksanıza oyuncak sadece. Ve bu arada bunu da buraya asacağım. Aynanın altından. Harika. Ve bu peluş arabaya binmek için kendi arabamı kullanacağım. Ve son dokunuş. Baksanıza hazır. Şimdi arabamda güzel videoda izleyebilirim. Ve bu arada baksanıza her şey pembe. Işıklar bile. Hmm. Of ya. Ama neyse. Ben de arabamı nasıl süsleyeceğimi biliyorum. Benim de güzel kıyafetlerim var. Ve onları şimdi üzerine takacağım. Baksanıza. Neden şimdi havalı giyinmem gerekiyor? Aa, bu arada hatırladım. Böyle güzel şeyler var. Kafatası. Çok havalı. Ve bu arada direksiyonu da süsleyeceğim. Baksanıza çok havalı. Ne kadar kafatası olursa o kadar iyi olur. Ve en sevdiğim gitarım arkaya oldukça güzel sığacak. Ve burada ışıkları açacağım. Harika. Şimdi bu kafatasılar da burada hazır. Şimdi en sert ve havalı bir arabam var. Baksanıza buradan hiç çıkmak istemiyorum. Vay canına. He, kıskandın mı? Kızlar şuna bakın ne kadar komik. Baksanıza. Altın burger. Muhtemelen çok lezzetlidir. Siz de açmışsınız. Öyleyse neden susuyorsunuz? Tek bir dokunuş ve lezzetli hamburgerleri getirecekler. Baksanıza nasıl hızlı oldu. Teşekkürler kızlar. Hadi afiyet olsun. Teşekkürler. Hmm, kızlar çok lezzetli. Ey çocuklar, parçayı nasıl buldunuz? Aa, ne yapıyorlar? Kızlar öğle yemeğine karar verdiler. Çok lezzetli. E, peki biz neden yemiyoruz? Çocuklar sakin olun. Şimdi birkaç dakika içinde lezzetli bir öğle yemeği yapacağız.
What? Let's go.
Baksanıza arabam bize yardımcı olabilecek. Vay canına, harika. Evet, ben de öyle düşünmüştüm ve yanında sosisler getirdim ve ekmekler. Şimdi dünyadaki en lezzetli sandviç yapacağız. Baksanıza nasıl da kızarıyorlar. Çocuklar, bu arada bunu siz evde yapmayın. Biz profesyoneliz. Hmm, ne kadar güzel kokuyor. Tamam, sosisli sandviçimizi yemeliyiz. Evet, afiyet olsun.
Harika. Hmm, görünüşe göre çocuklar da yemek yemeye karar verdiler. Ama biz biliyoruz ki bizim yemeklerimiz daha havalı. Hey kızlar, neredesiniz? Ne? Ay sizi hainler. Ya nasıl yapabildiniz? Ya beni terk ettiniz. Bu hiç adil değil. Sabahları küçük bir koşudan daha iyi bir şey olamaz. Bu arada bana arabam yardımcı olduğu zaman. Hey kızlar, tekrar edin. İşte bir, iki, bir, iki. Hmm, ne kadar lezzetli. E, bu ne sesler? Ya Jill spor yapmaya karar verdi.
Hmm.
Peki ben neden yapmıyorum? Neden ben de bebeğimi gerçek bir spor salonuna dönüştürmüyorum? Kocaman bir bagajım da var. Gerçi şu an içinde bir sürü çöp var. Ama neyse, temizleyeceğiz şimdi. Baksanıza en havalı halteler. Aa, telefonum nerede? İşte bu. Aldık.
Oh.
Teslimatınızı kabul edin. Aa, teşekkürler. Neden bu kadar ağır? Yani bunlar dumbbell'lar. Bir spor yapsanıza. İşte sizin dumbbell'larınız. Oh, teşekkürler dostum. Şimdi ise spor yapacağım. Tamamdır, başlıyoruz. Oo, çocuklar benimle gelin. İşte al halteri. Hadi spor yaparım ve çok güçlü olalım. Hadi. Aferin çocuklar.
Oh my
Vay canına. Hadi kaslarınızı iyice çalıştırın. Nasıl güçlendiğimi hissediyorum. Ve sadece sen değil. Hadi iki yüz beş. He, nasılsınız kızlar? Vay canına. Hadi çabucakça yaklaşıp onlarla konuşalım. Çocuklar, birkaç şey gösterebilir misiniz? Harika. Kızlar neredesiniz? Yine mi beni bıraktınız? Görünüşe göre hiç arkadaşım kalmadı. Sadece arabam ve ben. Evet. Jill, üzülme. Yalnız kalmadın. Ben varım. Hadi birlikte spor yapalım. Neden kavga ediyoruz? Gerçekten de öyle. Pepsi'nin gerçekten bu kadar tatlı olduğunu bilmiyordum. Ay, ne güzel kekler. Ben kendim için bir dekor seçmeye hazırım. Vay canına, marmelat solucanları harika. Yine kaç tane olduğuna baksana. Şimdi tekerleği çevirme sırası sende. Korkarım daha az lezzetli bir şey alacağım. Biliyordum. Gerçek solucanlar iğrençler. Ay, ne kadar korkunç görünüyorlar. Bunu pastama koyamam. Yapacak hiçbir şey yok. İstesen de istemesen de zorundasın. Bunu görmemek için gözlerimi kapatacağım. Anneciğim, hareket ediyorlar. Bu çok korkunç.
Neden bu kadar az? Hepsini indirmeliyiz. Senin bu kadar acımasız olduğunu bilmiyordum Kate. Seni arkadaşım sanıyordum. Evet, çok da güzel görünmüyor ama benim hatam değil. Kurallar böyle. Bunu ağzıma sokmak istemiyorum. Solucanlar hareket edecek. Böyle bir şeyden kesinlikle kurtulmayacağım. İğrenç. Bunu dekorsuz bir pastayla hemen yemeliyim. Yine de iğrenç. Solucanların tadı ıslattı onu. Sanırım yüzüme sürünen bir şey var. Hayır, sadece bu olmasın. Yine solucanlar. Onlardan bıktım artık. Saçında bile var. Bunların hepsi ne zaman bitecek? Daha dikkatli olabilir misin? Az önce burnumun altından bir solucan uçtu. Her şeyi yemen iyi oldu ve sadece benim marmelatları solucanlarım kaldı. Daha iyi bir dekor düşünemezsin. Eminim sadece pastamı süslemekle kalmayıp aynı zamanda daha lezzetli hale getirecekler. Bak ne kadar güzel oldu. Bunu denemek istiyorum. Ne kadar lezzetli olduğunu bilemezsin. Tek seferde tüm pastayı yemeye hazırım. Daha iyi bir kombinasyon düşünemezsin. Kate, bana da verir misin? Bir dilimcik olsa bile. Lütfen. Saçmalama, buna umma bile. Başka bir cevap beklemiyordum zaten ama neyse, şimdi sana göstereceğim kızım. Bu ne böyle, saldırı mı? Pastamı koruyabilirim. Bakalım kim daha güçlü olacak? Kendini savun. Sen kendini savun. Nasıl saldıracağımı biliyorum. Bu bir darbe. Sen çok iyisin. Pasta için her şeyi yapmaya hazırım. Kaybettim. Pastayı tadamayacağım. Bunu sana hatırlatacağım. Bende olgun ve yeni plan var. Ne yapıyorsun Mila? İşte bu. Pasta kesinlikle benim. Peki, çok güzel. Kirli. Önce ben döndürüyorum bunu. Hayır, beni uçurmak mı istiyorsun? Bu ne rüzgar? Olamaz. Bunlar acı biber. Sonunda tatlı bir şey aldın. Bakalım bundan nasıl başa çıkacaksın? Eminim bu sefer şans benim tarafımda olacak. Sana jelibonlu gözler mi verildi? Bu haksızlık. Neden? Her şey adil. Kader böyle karar verdi. Şu şekerlere baksana. Üzerinde ne kadar güzel görünüyorlar. Aman tanrım, bu en iyi lezzet karışımı. Pastayı sonsuza dek hatırlayacağım. Ben de denemek istiyorum. Daha neler? Sen benimle paylaşmadın, ben de paylaşmayacağım. Deli kız, neredeyse beni incitiyordun. Ama şimdi kesinlikle pastama teşebbüs etmeyeceksin. Ve neden bana bu çatal verildi? Ellerimle yiyeceğim. Çok daha lezzetli. Ayrıca bir seferde ağzınızda çok daha fazla alabilirsiniz.
Bunun ne kadar lezzetli olduğunu hayal ediyorum. Pasta değil, çok bir rüya gibi. Haklısın ama bir dezavantajı var. Çok çabuk bitti. Geriye sadece jelibon gözü kaldı. Ya da onu atsam ve yakalasam? Hayır, ıskaladım. Bunu nasıl yapabildim? Kaderin gerçek bir hediyesi. Yine de jelibon denemeye başardım. Şimdi acı pastanı ye. Onu hatırlattığın için teşekkürler. Tamam, dekorasyonla başlayacağım. Bu arada oldukça iyi çıkıyor. Bu renklerin ne kadar iyi birleştiğine bakın. Şimdi pastanın tadına ne olduğunu öğreneceğiz. Onsuz da yapabilirdik. Görünüşe göre hiçbir yere gidemeyeceğim. Bunu denemek zorundayım. Şimdiden acıyı hissediyorum. Biberleri sevmiyorum. Neden bu kadar az? Bir kere de birkaç parça al. Görürsün sen, bunun hiçbir faydası olmayacak. Beni küçümsemeye çalışma. Sonuna kadar bitir. Tamam. Umarım artık mutlusundur. Hayır, sanırım yangın çıkacak. Anneciğim, yanıyorum. Görünüşe göre abarttım. Tüm biberleri yememeye zorlamamalıydım. Dayan Kate, sana su dökeceğim. Çok iyi ya, teşekkürler. Önce çarkıfeleği ben döndürüyorum. Kaktüs, vay canına. Ama dikenli o. Onu nasıl yiyeceğim? Bir saniye. Sanırım burada bir hata var. Tekerlek kızartılmış üzerinde durmuş. Tamam tamam, hile yapamayacağım. Evet, beni kandıramazsın. Şimdi tekerleği ben çeviriyorum. Ve sezgilerim göre lezzetli bir şey alacağım sakız. Sezgilerim beni yanıltmadı. Vay canına, ne kadar çeşit var. Bana bunlardan birini verebilirdin. Hayır, hepsini kendim denemek istiyorum. Renkleri birleştirirseniz çok güzel parlak bir şey olacak. Tanrım, ne kadar iştah açıcı kokuyor. Yemek yemek için kendimi zor tutuyorum. Bu gerçekten harika çıkıyor. Keşke böyle bir pasta alsaydım. Dekor için tüm sakızları kullanmak gerekli değil. Birini yiyebilirim. Haklısın. Bak, bir kalp oldu. Ne güzel. Vay canına, bu doğru, çok tatlı. Bence tüm kompozisyonu mükemmel bir şekilde tamamlayacak. Bu dahice sen harika bir dekoratörsün. Teşekkürler. Sonunda en önemli bir an geldi. Sahip olduğum şeyi deneyebilirim. Hiç şüphem yok, çok lezzetli olacak. Evet, yüzde yüz haklısın. Hepsini yiyene kadar durmayacağım. Kate, ama sen her tarafına bulaştırdın. Feribyan nerede? İtiraf et, sadece beni kıskanıyorsun.
Vay canına, sakızdan baloncukları şişirebileceğimi tamamen unutmuşum. Belki de durmalısın. Bu balon çok beni korkutuyor, çok büyük. Tamam, buna bir son vermeliyim. Üzgünüm. Sen ne yaptın Mila? Senin yüzünden sakız içindeyim. Bu çok kötü. Ama senin hatan. Sana durmanı söylemiştim.
Oh no!
Of, ne kadar dikenli bir kaktüs. Onu yiyemem. Bir şeyler düşün. Bunlar senin sorunların. Bir fikrim var. Onu hayata döndürmeye çalışacağım. Korkarım bu makas işe yaramayacak. Daha küçük bir şeye ihtiyacım var.
No.
Bunlar da çok büyük. Ama bunlar çok iyi. Kaktüsümü hemen kesebilirim. Bu dikenler ona yakışmıyor. Planın buymuş demek. Dahice. Teşekkürler. Umarım şimdi kaktüslü pastamı yiyebilirim. Ama neden bu kadar uzun sürdü? Zaten uykuya gidiyorum. Hey, uyan! Kendine ne izin veriyorsun? Acı çekiyordum. Çabuk pastanı süsle ve ye. Bildim. Kaktüsümü rende üzerine ovmamız gerekiyor. Sonra dekor için kullanmamız çok daha kolay olacak. Bak ne kadar iyice yaptım. Harika bir iş çıkardım. Çok sevindim senin için. Tadı nasıl olduğunu öğrenme zamanı. Kaktüs biraz acı ama yani genel olarak fena değil. İşte mükemmel.